16 Şubat 1948 yılında Amerikalı astronom Gerard Kuiper tarafından keşfedilen Miranda, Uranüs'ün 5. en büyük doğal uydusudur. Miranda birçok bakımdan garip bir uydudur. Öyle ki biçimi tam bir küre değildir. Yüzey şekilleri ise Güneş sistemindeki hiçbir gök cismine benzemez. Hatta uydunun çeşitli bölgelerinde devasa uçurumlar bulunur. Bunların en büyüğü yaklaşık 20 kilometre büyüklüğünde olan Verona Rupes uçurumudur. Bu uçurum aynı zamanda Güneş sistemindeki en büyük uçurumdur. Bununla beraber Ay'dan 7 kat daha küçük olan bu uydunun Büyük Kanyon'dan 12 kat daha derin kanyonları bulunmaktadır. Uydudaki bu garip şekilli oluşumların nasıl oluştuğunuysa bilmiyoruz. Çünkü uydu hakkındaki çoğu bilgiyi Voyager 2 uzay aracının Miranda'nın yakınından geçişi sırasında elde ettik. Voyager 2, Miranda'nın yakınından geçerken bir de bunu kaydetmiştir. Uzaydan gezegenimize gelen farklı frekanslarda sinyaller bulunmaktadır. Bunların kimisi bir yıldız patlamasından gelirken, kimisi de Satürn gibi gezegenlerin yaydığı radyasyondan kaynaklanır. Dünya gibi kalın atmosfere sahip gezegenler ise bu sinyallerin birçok kısmını dışarıda tutmaktadır. Bununla beraber atmosferimizin geçirdiği iki frekans aralığı vardır. Bunlardan biri görülebilir ışık spektrumuyken diğeri de ilginç bir şekilde 1 ila 10 GHz aralığıdır. Bu yüzden akıllı bir uzaylıysanız ve bir başka akıllı uzaylının dikkatini çekmek istiyorsanız duyulabilmesi mümkün olan bir frekansı tercih ederdiniz. Böylece bir başkası tarafından yapay olduğu kolayca anlaşılabilirdi. Bu yüzden sinyalinizi atmosferden geçebilen ve diğer arka plan seslerinin az olduğu bir frekansta göndermek isterdiniz. Hatta bu frekansı evrende bolca bulunan hidrojen elementinin rezonans değeri olan 1420 MHz olarak gönderirseniz bu sizi bir adım daha öne taşır. Çünkü böylece uzaya bir kod göndermiş olursunuz. Bu da hem matematik hem de kimya bilen akıllı bir yaşam formuyla iletişim kurma şansınızı yükseltirdi. İşte 15 Ağustos 1977'de tam da bu tarife uyan bir radyo sinyali yakalandı. Big Ear Radyo Teleskobu'nda görevli olan Jerry Ehman'ın WOW sinyali olarak tanımladığı sinyal 1420 MHz'e çok yakındı.
Öyle ki daha önce bu kuvvette olan bir sinyal keşfedilememişti. Sinyalin geldiği yer yay takım yıldızında bulunan ve ikili bir yıldız sistemi olan Ki Sagittari'nin yaklaşık 2,5 derece güneyinde yer alıyordu. Ancak bu bölgede ne bir yıldız vardı ne de bir gezegen vardı. Yani bu sinyalin kaynağı sadece bir anlığına var olmuş gibiydi. Ayrıca bu sinyal dünya dışı akıllı varlıkların gönderebileceği sinyallere benziyordu. Yaklaşık 75 saniye süren sinyal aradan 42 yıl geçmesine rağmen bir daha duyulamadı. Bu yüzden sinyalin atmosferdeki bir uçaktan ya da bir uzay aracından geldiği söylendi. Fakat yapılan araştırmalar sinyalin tam olarak Güneş sisteminin dışından geldiğini ortaya koymuştur. 2003 yılında ise Arecibo Gözlemevi'nden 200 bölgelik bir uzay bölgesini tarayan araştırmacılar tıpkı Wolf sinyaline benzer bir sinyal keşfettiler. SHGB 0214A adında olan sinyal tıpkı Wolf sinyali gibi 1420 MHz'e çok yakındı. Üstelik bu sinyal aynı teleskop tarafından daha önce de en az iki defa tespit edilmiş ve açıklanamamıştı. Toplamda 3 ayrı olayda görülen bu radyo sinyali bir uzay fenomeni ya da çok daha sıra dışı bir şey olabilir. Araştırmalara göre sinyalin kaynağı Balık ve Koç takım yıldızları arasındaki bir bölgeden geliyor. İşin ilginç kısmı ise bölgenin yaklaşık 1000 ışık yılı çevresinde hiç yıldız gözlenmemiştir. Ayrıca bu sinyal hem çok kısa hem de çok zayıf bir sinyaldir. 1950 ve 1960'lı yıllarda dünyadaki herkes uzaya ilk önce kimin gidip geri geleceğini merak ediyordu. Herkes bu sorunun yanıtını beklerken amatör telsizciliğe merak salmış olan iki İtalyan kardeş Achille ve Giovanni Judica Cordiglia, Torino'nun dışında İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma eski bir sığınakta kurdukları bir dinleme istasyonunda Amerikan ve Sovyet radyo telsiz sinyallerini gizlice dinliyorlardı. İki kardeş 28 Kasım 1960 yılında yine telsiz sinyallerini dinledikleri sırada garip bir şeyle karşılaştı.
Bu, dünyadan gittikçe uzaklaşan bir kaynaktan gelen bir SOS mesajıydı. Ancak sinyal kısa bir süre sonra ortadan kayboldu. Bu olaydan sonra İtalyan kardeşler ekipmanlarını daha da güçlendirdi ve 2 Şubat 1961 tarihinde Sovyet frekanslarını tararlarken telemetri cihazlarına bir başka yörünge kapsülünden gelen sinyaller yansıdı. Bu sinyaller güçlükle nefes aldığı belli olan birine aitti ve bu kişinin kalp atışları giderek yavaşlamaktaydı. İtalyan kardeşler 30 dakika süren bu sinyali kaydetmeyi başardılar ve daha sonra bu kayıtları zamanın ünlü kardiyologlarından Profesör Doglioti'ye dinlettiler. Dogliotti ise İtalyan kardeşlere kayıttaki sesin ölmekte olan bir adama ait olduğunu belirtti. İşte bahsi geçen o kayıtlar. İtalyan kardeşler bu olaydan 2 yıl sonra yine yörüngeden gelen bir başka sinyal daha yakaladı ve sinyali dinlediklerinde bunun arızalı olduğu anlaşılan bir uzay aracının içerisindeki bir kadın kozmonottan geldiğini tespit ettiler. İşin ilginç kısmı ise kayıtlardaki bu kozmonotların hiçbiri resmi bir görevde değildi. Yani uzaya gizlice gönderilen test araçlarına bindirilmişlerdi ve bu bir ölüm göreviydi. İşte bahsi geçen o kayıt.
Bizden yaklaşık 94 ışık yılı uzaklıktan gelen ve Güneş'e benzer bir yıldızın yakınlarından alınan bu sinyal oldukça gizemlidir. Çünkü sinyal yaklaşık olarak 11 GHz gücündedir. Yani bu güçteki bir sinyali oluşturabilmek için ikinci tip uygarlık seviyesine çıkmak gerekiyor. Tip 2 uygarlık seviyesinde olan medeniyetler sahip oldukları teknolojiler sayesinde kendi yıldız sistemlerindeki tüm enerji kaynaklarını maksimum verimle kullanabilir, yıldızlar arası seyahatler yapabilir ve üstün haberleşme teknolojisiyle haberleşebilirler. Kısacası bu sinyalin kaynağının insanüstü bir uygarlık olduğu düşünülüyor. Ancak sinyali keşfeden Ruslar bunun büyük ihtimalle uzaylılarla alakasız olduğunu düşünüyorlar.